Anca gideriz. Hadi.
Tamam, Adnan'a hoşça kal diyeyim. Adnancığım biz gidiyoruz.
Güle güle.
İki hanımla alışverişe gidiyorum. Dua et bana amca.
Hani Deniz Hanım'la çalışacaktınız?
Bitti.
Bu kadar kısa süreceğini bilseydim seni yalnız bırakmazdım. Hoşça kal canım.
Güle güle.
Kolay gelsin.
Güle güle.
Kolay gelsin.
Size de.
Seni de benim gibi alışveriş stresi sardı galiba.
İstemiyorsan gelme Behlül.
Yolculuk neşeli geçeceğe benziyor. Hadi bakalım.
Bihter? Bihter çıktı galiba.
Bihter Hanım Behlül Bey'le çıktı efendim.
Bana görünmeden gidiyor bak.
Kapıdadır daha, çağırayım mı?
Boş ver, bastonumu ver bana.